Bugün yine sizlerle beraberiz ve her zamanki gibi bomba açıklamalar, en doğru, en sağlam, en güvenilir kanalımız olan Kahraman İlker YouTube'a hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Lütfen af konusunu gündemde tutmak için ve değerli bilgileri paylaşmak için bizi takip etmekten vazgeçmeyiniz. Abone olmayanlar abone olursa ve videolarımıza beğeni ve yorumlar bölümünde afla ilgili konular yazarsanız af konusunda daha çok gündemde tutarız arkadaşlar. Bunları sizlerden istiyoruz. Ve yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine katıl butonuna da dahil olursanız bizlerle iletişime direkten geçebilirsiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Herkese hoş geldi arkadaşlar. İyi akşamlar. Bugün sizlere pek çok konuyla ilgili bilgiler vereceğiz. Yargıda neler oluyor? Anayasa Mahkemesi'nde neler oluyor? Siyasette neler oluyor? Ve af konusu gündemde var mı yok mu? Bugünkü konumuz, bomba konularımız bunlar arkadaşlar. Sizlere detaylı bilgiler vereceğiz ve güzel bir açıklamalar yaptıktan sonra, sizleri bilgilendirdikten sonra bir hemen hemen yarım saat yakın bir canlı yayın yapacağız. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Yani saat on gibi de videomuzu sonlandırmış olacağız. Lütfen arkadaşlar bizleri şu an izleyenler video bitinceye kadar çıkmayın. Çünkü çok önemli konulara değineceğiz. Biraz sayımızı arttıralım. Sesimizi duyuralım. Lütfen şu videoları beğenerekten yorumlar bölümüne genel af istiyoruz diyerekten yazarsanız bizleri de mutlu etmiş ve af konusunda daha çok gündemde tutaraktan videolarımızda en üst seviyelere taşımış oluruz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Arkadaşlar yargı karıştı demiştik. Yani bomba olaylar olmaya her geçen gün bir kaosun gündeme gelmesi ve ortalığın yavaş yavaş da karışaraktan ortalık yani toz duman olmaya başladı. Biz ne demiştik? Adil yargılamalar olmayan bir Türkiye'de insanlar yüzde yetmiş yedi oranında bir adil yargılanma olmadan, haklı haksız ayrım yapılmadan pek çok kişi cezaevinde uzun tutukluk süreleri ve haksız yere cezaevinde yatan insanların olduğunu biz hemen hemen her videomuzda dile getirmiştik. Ve bunu sadece bizler değil, tüm hukuk insanları, anayasa mahkemeleri, diğer mahkemeler bunları söylüyordu. Bizler ne diyorduk? Yavaş yavaş arkadaşlar artık yargı sistemi de çökme noktasına geldi. Çünkü pek çok artık uyuşmazlıklar yargıda da başladı. Şimdi neden derseniz biz denetimde serbestteki örnekler verdiğimiz gibi kimi yerlerde imza seminerler yokken kimi yerlerde imza ve seminerlerin bol bol olduğunu ve bu da bir insanlarda kendi aralarında bir huzursuzluk doğmasına sebep olmuştu. Biz de dedik her zaman matematikte olduğu gibi bir artı bir iki yapıyorsa adliyelerde de aynı şekilde suçu işleyen insanlar bazı yerlerde arkadaşlar bakıyoruz bir insan bir suçu işlemiş, bir yıl ceza alıyor. Aynı suçu işlemiş, başka yere bakıyoruz beş yıl ceza alıyor. Yine aynı suçu işleyen bir kişiye bakıyoruz bazı yerlerde on yıl ceza alıyor. Biz işte bu adaletsizliğin giderilmesi için, her şeyin şeffaf, düzgün ve doğru olması için elimizden gelen her çabayı sarf ettik ve burada videolarımızda da bunları dile getirmeye çalıştık. Kendini ifade edemeyen insanlar var. Avukat tutacak parası olmayan insanlar var. Tuttuğu avukatlar işi bilmeyen avukatlar var. Veyahut da avukatlar parayı aldıktan sonra bazı kişileri yarı yolda bırakanlar var. Bunu bütün olarak katmıyorum. Genelde bunlar böyle oluyordu ve insanlar kendilerini savunan pek çok hukuk şey yani açık boyutlarda olduğunu biliyordunuz sistemlerin. Pek çok sistemlerde yani sıkıntılar peş peşe geliyordu. Bunların biri neydi? Yani her zaman hukuk sisteminde açıklar vardı. Bunu işin uzmanları, işi bilen avukatlar detaylı olaraktan bu açıklar kullanaraktan müvekkillerini ceza almaktan kurtarabiliyorlardı veyahut da daha az cezalar aldırabiliyorlardı. Bunlar örnekler arkadaşlar günümüzde yaşamaya başladık ve her zaman da bir çıkan infaz düzenlemesinde yine bir açık olaraktan bir kapı bırakılıyordu. Bu ne için yapılıyordu bilmiyoruz veyahut da tam bir araştırma yapılmadan çıkan yasalardan dolayı oluyordu. Örnek veriyorum, Yargıtay ve İstinaf'ın arkadaşlar bağlayıcılığı var. Yani mahkemede karar aldınız, atıyorum beş yıl bir ceza aldınız. İstinafa gitti. Bu cezanızı sizin dört yıla düşürebiliyordu. Bir karar verme yetkisi vardı. Veyahut da Yargıtay'a gittiğinde bu beş yıl cezası az, altı yıl yapabiliriz diyorlardı. Bunların bir bağdaşçılığı vardı. Yani bir bağlayıcılığı vardı bu mahkemelerin. Anayasa Mahkemesi'ne gittiği zaman da Anayasa Mahkemesi sadece fikir bildirebilirdi. Ve ayrıca Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararlar kesin karar olarak görülürdü ve istinaftaki, Yargıtay'daki alınan kararlarda Anayasa Mahkemesi'nin almış olduğu kararlara tamam diyerekten yani ne derdi? İşte cezası beş yılsa bu üç yıl olabilir veyahut da beraat etmesi gerekebilir veyahut da bunlar yapılabilir diyorlardı. Ve diğer mahkemelerde bunlara uyum sağlıyorlardı veyahut da uyuyorlardı. Şimdi son günlerde olan konular, gündemde de haberleri de var bu konu. Şu gündemde arkadaşlar. Yargıtay diyor ki Anayasa Mahkemesi'ne sen benim verdiğim beş yıllık kararı Sen bunu ne indirebilirsin ne düşürebilirsin. Senin böyle bir yetkin yok diyor. Şu şu maddeye göre diyor sen yargıya karar veremezsin. Yani yargılayamazsın. O karar verecek merciler bizleriz diyor. Anayasa Mahkemesi diyor ki ne? İyi ben de filanca maddeye göre diyor. Ben diyor buna sana önüne kesebilirim, bunu söyleyebilirim diyor. Yani baktığımız zaman Anayasa Mahkemesi'nin dediği maddeye göre Anayasa Mahkemesi haklı. Yargıtay'ın dediği mahkemeye, kanunlara göre Yargıtay haklı. Şimdi en son günlerde olan arkadaşlar bazı şeyleri görüyorsunuz. Yargıtay'da verilen cezalar, Anayasa Mahkemesi diyor ki ne? İşte bu kişiyi tutuklu bulunduramazsın. Veyahut da bu kişiye şu kadar para cezası ödeyeceksin. Bunun gibi konular geldiği zaman gündeme ve burada siyaset arkadaşlar en sıkıntılı konu siyaset adalet işlerine, adli işlere karıştığı zaman sıkıntılar hep gündeme gelir ve gelmeye de devam eder. Ve oraya gelen insanlar atamalardan dolayı bazı yerlere gitmemek için veyahut da bulunduğu koltuk önemli olduğu için oraya bırakmamak için veyahut da başka koltukta gözü olup oraya gitmek istediği için maalesef siyasetlerde içli dışlı olması gerekiyor ve böyle olduğu zaman da bunu yapan kişiler de arkadaşlar ne olmuş oluyor? O tarafa gebe olmuş oluyor. Şimdi diyelim aynı avukat gibi siz bana para verdiğiniz zaman ben sizin davalarınıza bakmak zorundayım. Bu ne zaman tartışıyorduk arkadaşlar. Burada ben söyledim ya, siz bana para mı verdiniz, beni tuttunuz mu ki ben bunu yapmam gerekiyor diyordum. Bu da onun gibi olmuş oluyor arkadaşlar. Yani karşılık ayırmak gerekiyor. Ben burada zaman girmedim. Hiçbir zaman şu parti haklı, bu parti haklı demedim. Ve kaç seçimdir de oy kullanmadığımı söyledim. Ve çünkü bana göre hiçbir partinin olmadığını, her parti birbirine benziyor arkadaşlar bana göre. Ben A partisi iyidir, B partisi ondan daha iyidir demiyorum. Hepsi bana göre şu an aynı ve benim hiçbir şekilde fikirlerimi veyahut da benim düşündüğüm tarzı yansıtmıyorlar. Yani önceden yansıtan partiler vardı, giderdim oyumu kullanırdım. Bunu her zaman açık yürekle söyledim. İlk başta yani Milliyetçi Hareket Partisi'ne gençliğimde verdim. Ondan sonra Turgut Özal vardı. Anavatan Partisi, yaşı büyük olanlar var. Gittim oyumu ona verdim. Daha sonra AK Parti'ye iki defa oyumu verdim. O ilk iki zamanlar AK Parti'de güzel yönetiyordu durumu. Ama ondan sonraki son zamanlarda olan seçimlerin hemen hemen dört beş tane seçime hiçbir şekilde oy kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Hiçbir şekilde oy kullanmaya gitmedim. Durum bu. Yani hiçbir siyasi parti bana göre doğru değil.
Bunu söylemek gerekiyor. Şimdi arkadaşlar af konusuna gelince bunu vermek zorundalar. Çünkü artık af kaçınılmaz oldu. Cezaevleri doldu. Adliyeler tıka basa dolu. İnsanlar daha bir dosyayı bitirmeden beş dosya, on dosya üst üste yığılıyor. Ve bu da yargılama sürelerini uzatıyor. Ne diyorduk? Geç gelen adalet, adalet değildir. Bunlar hep söyledik arkadaşlar. Her zaman yani böyle sevdiklerimizle uzak kalmak istemiyoruz. Her zaman sevdiklerimizle beraber olmak istiyoruz arkadaşlar. Adil yargılanma olduğu şekilde. Ondan sonra insanların haklı haksız ayırt yapılaraktan bunların olmasını istiyoruz. Ve bunun için de arkadaşlar adaletin düzene girmesi için bir genel af verilmesi gerekiyor. Her bakımdan Anayasa Mahkemesi kurtulsun diye, istinaf, Yargıtay, diğer adli makamlar kurtulması için biz genel af verilmesini istiyoruz. Sicil aflarıyla beraber, disiplin aflarıyla beraber, adli para cezalarını tutun hepsine kadar tertemiz bir sayfa açılaraktan ve güzel bir şekilde artık şu sistemin rayına oturmasını istiyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Olması gereken bu zaten. Yani şu parti geldiği zaman bunu yapar, bu parti geldiği zaman bunu yapar. Bana göre hiçbir parti bu düzeni yapmaz. Şu anki iktidarda olan parti bunu yapıyor. Muhalefette olan parti geldiği zaman da o da diğer tersini yapacak. Yani değişen hiçbir şey olmayacak. Durum arkadaşlar. Yani biz bir takım yani sonuçlara baktığımız zaman, düşündüğümüz zaman arkadaşlar yakın bir zamanda sistemin rayına oturması için bir genel af veyahut da yani infaz indirimlerinin geleceğini bekliyoruz. Artık olması gereken bu. Çünkü yakında yerel seçimler de var. Etrafımız arkadaşlar ateş dolu. Biz barut olmuşuz. O ateş bize dokunduğu zaman gerçekten patlayabiliriz. Türkiye'de şu an diken üstünde ve komşu ülkelere baktığımız zaman savaşta olmayan hiçbir komşu ülkemiz yok. Karadeniz karşısında baktığımız zaman arkadaşlar, kuzeye baktığımız zaman Ukrayna Rusya savaşları var. Diğer tarafa dönüyoruz. İran sıkıntı, Irak sıkıntı, Suriye alt tarafta sıkıntı. Diğer sol tarafa baktığımız zaman, batı tarafına baktığımız zaman Yunanistan'da bütün malzemeler dolu. Amerika her şeyini yığmış. Ne için? Bize savaşmak için. Bunu devlet büyükleri de görüyor. Artık birbirlerine girmekten ziyade şu işte Yargıtay bunu dedi, Anayasa Mahkemesi bunu dedi deyip iki kardeş birbirine girdikten sonra artık yargıda bana göre bir güven kalmadığını gösteriyor. Benim düşüncem bu.
Yani en azından bir tertemiz bir sayfa açması lazım. İnsanlar dışarı çıksın. Görüyorsunuz kocaman iki tane makam. Bunların tartışmaması lazım. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay. İkisi tartışıyorlar. O zaman adalet nerede? Biz kime güveneceğiz? En yüksek mevki ne dedik? Yargıtay dedik. Onun üstüne dedik. Anayasa Mahkemesi dedik. E bunlar daha birbirlerinin kararlarını onaylamazken, bunlar daha birbirlerine göre hukuk yönünden anlaşamazsalar, e bizler onlara göre çok cahil insanlarız. Biz ne yapacağız? Hele hiç mahkeme yüzü görmeyenler, hele hiç alakası olmayan, kandırılan insanlar, mahkemeye çıktığı zaman hakimi görünce hakim bir bağırdığı zaman ne yapacağını bilmeyen insanlar, hele hele bir sabıkası varsa bu insanlar hep ceza almak zorunda değil. Artık bu işleme bir son verilmesi gerekiyor ve düzgün şekilde devam edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, Ali Ot, kanaldan çıkabilirsin kardeşim. Senin bildiğin şeyleri anlatıyorum. Olmazsa sen bize yaz, daha çok fazla bildiklerini biz de arkadaşlarımızdan paylaşalım. Biz arkadaşlar ne dedik? Yani olayı niye bunları anlattık? Bunları anlatma bir sebebimiz de var arkadaşlar. Çünkü artık bir genel af verilmesi gerekiyor. İp koptu mu kopacak diyor. İp koparsa her şey sıkıntılı olur. Tertemiz bir sayfa için bir af verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu beş yıllık indirim verilmesi gerekiyor. Mükerrer suçlara en kötü dörtte üçü çekilmesi gerekiyor. Çek ve arkadaşlar senet borcu olanlar bunların cezaevinden tutuksuz yargılanmaları gerekiyor. Bunlara ikinci bir şans vermeleri gerekiyor. Ehliyet afları gerekiyor. Tamam, insan alkollü araç sürmeyebilir. Sürmemesi gerekiyor. Bunlar ölümlü trafik kazalarına karışmamışsa, kimsenin canını yakmamışsa bunlara da aflar verilebilir. Durum bu. Elimden geldiğince her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün yine unutamayacağım üç olay oldu. Akşam eve yorgun geldim. Zaten ben bunu gruptakilerden genelde paylaşıyorum. Ve bir Instagram'dan biri beni aradı. Açtığımda karşımdaki hanımefendi ağlıyordu. Dedim bir sakin ol, ne oldu, olay nedir bir anlatın dedim. Bana her taraftan ulaşmaya çalışmış, zordan ulaşmış ve mutlu olduğu için ağladığını, beni her tarafta izlediğini söyledi. Bu beni çok mutlu etti. Arkadaşlar bizlere ulaşabilirsiniz. Ben bunları her zaman söylüyorum. İlla ki katıl butonuna dahil olmanız gerekmiyor. Durumunuz iyiyse katıl butonuna dahil olur. Bizlerle iletişime geçersiniz dedik. Eğer durumunuz yoksa Instagram hesabımızı verdik. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabına girdiğiniz zaman bizlere ulaşırsınız arkadaşlar. Bunları biz her zaman söyledik. Bizler de sizler gibi insanlarız. Biliyorum zor durumdasınız. Ulaştığınız zaman Avukatlarınız bazen cevap vermiyor, yardımcı olmuyorlar. Durumlarınız iyi olmay- olmayıp avukat tutamıyorsunuz. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmak için buradayız. Bugün bile bir on kişinin duasını aldıysak Allah bizlere mutlu. Bakın bugün yine deprem oldu. Deprem bölgesindeyiz. Yani elektrikler kesildiği zaman telefon internetleri bile çekmiyor arkadaşlar. Düşünün. Şu an altyapı o kadar berbat. Benim evimde bulunduğum internet en hızlı internet. Ama elektrik gittiği zaman düşünün, telefondaki internet bile hiçbir şekilde çekmiyor. Aradığınız kişiye beni normal telefonu aradığınız zaman ulaşamıyorsunuz. on defa arıyorsunuz, iki defa telefon çalıyor, sekiz defa ulaşılamıyor diyor. Yani böyle yerde insanların sıkıntıları da var. Ha, deprem oluyor. Her an her şey olabilir. Yani trilyonluk olsak ne olur, olmasak ne olur? Biz insanların duasını aldığımız zaman bizlere yeter. Ha, sabah deprem oldu. Gene hızlı bir şekilde sallandık. Allah'tan kısa sürdü. Ve hala da iki üç gün boyunca da dikkatli olunması gerektiğini söylüyorlar. Hala depremlerde olabilir. Ayın on bir on iki sınırda dikkatli olun diyorlar. Yani bugün varız, yarın yokuz arkadaşlar. Onun için bizler sizlere elimizden geldiğince yardımcı ol-, olmaya çalışıyoruz. Evet, Münevver Kalyoncu dört yüz kırk dokuz lira doksan dokuz kuruşluk yine yardımda bulunmuşsun. Teşekkür ediyorum her zamanki desteklerin için. Hep yanımızdasınız. Allah razı olsun. Bunları söylemeden geçmek istiyor, istemiyorum. Arkadaşlar videomuzu lütfen beğenelim. Genel af istiyoruz dediği yorumları yazarsanız gündeme daha da çok hızlı düşeriz. Bakın iki yüz on iki kişi şu an bizi izliyor. Arkadaşlar bir yarım saatlik bir canlı yayın yaptığımız zaman bile baktığımız zaman binin üzerinde izlenmelerimiz oluyor ama nedense bin kişinin içinde iki yüz tane kadar beğeni bile gelmiyor. Beğenmek arkadaşlar çok yani basit, bir düğmeye basıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Ücretli değil. Bu kadar af istiyorsanız bunun için de arkadaşlar desteklerinizi de esirgememeniz gerekiyor. Yani kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak ücretsiz. Durum bu. Arkadaşlar son on iki on üç dakikada en fazla konuşacağım veyahut da sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Daha da kısa zamanda da bitirebiliriz. Sizlerin soracağınız sorular varsa arkadaşlar sorularınızı alayım. Ondan sonra da videomu sonlandıracağım. Kardeşimle buluşacağım inşallah. Onda biraz sıkıntıları var. Ona da bir yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten diyor ya herkes anamızı soruyor, babamızı soran yok. Sevdiğim kardeşim, ona da inşallah bir yardımımız dokunur.
Allah sizden de razı olsun. Her zaman bize destek veriyorsunuz. Hiç tanımadığınız halde bizi kardeşiniz gibi, bir yakınız gibi görüyorsunuz. Bunlar bizi mutlu ediyor. Dışarıda bulunduğumuz zaman bile yani artık bizi tanıyan insanlar oluyor. Ha merhaba Kahraman abi sen misin diyorlar. Dönüp bakıyorum ya tanıyamadım diyorum. Abi seni videolarını izliyoruz diyorlar. Böyle her tarafta hemen hemen oluyor. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Çok şükür insanlar severek takipteler. Bizi onur eden şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Arkadaşlar avukat tutarken bunları konuşacaksınız başta. Bakın buradan her zaman sesleniyoruz. Biz her videomuzda yaptığımız şeylerde sizler için çok önemli bilgiler var. Buradan arkadaşlar avukat tutarken avukata şunu diyeceksiniz. Siz ceza avukatı mısınız? Çünkü sizi ilgilendiren konu ceza avukatı ile ilgili. Tarih veremem. Tarih belli ama tarih veremiyorum af konusuyla ilgili arkadaşlar. Veremiyorum çünkü bir terslik olur, bir şey çıkar. O yüzden tarih veremem arkadaşlar. Ama bir infaz düzenlemesi yakın zamanda geliyor. Güzel şeyler de olacak. Bilginiz olsun. Evet, dörtlü dörtlere bir eşitlik olması gerekiyor. Dörtlü üçe çekilmesi gerekiyor. beş yıl indirim almayanların beş yıl indirim alması gerekiyor. Başka sorularınız varsa sorularınızı da alayım arkadaşlar. Evet, demek ki soru yokmuş. Videomuzu sonlandıralım. Şimdi eşinizin yüzünü mahkeme okumadıysa, tamam arkadaşlar. Yani avukat da mahkemeye katılmamışsa bunu tekrardan yargılama isteyebilirsiniz. Herhangi bir tebligat yapılmamışsa bunu da isteyebilirsiniz. Ama öncelikle bir araştırın. Bakın tebligat var mı yok mu diye. Ondan sonra ona göre yazın. En azından doğru cevap gelir. Şimdi Fikriye Şaşmaz demiş ki eşim yeniden yargılama istemiş. Red gelmiş. Arkadaşlar şimdi yeniden yargılama isterken bunu şunu şöyle diyeceksiniz. Mesela ben mahkemeye katıldım. Karar yüzüme okundu. Yeniden yargılamak istiyorum derseniz red gelir. Mahkeme karar verirken mahkeme sonucunu yüzüme okumadı ve o zaman avukatım da yoktu. Son bir defa savunma hakkım elimden alındı.
Diyebilirsiniz. Veyahut da işte yeni şahitlerim mahkemede söylemiştim. O şahitlerim dinletilmedi. Veyahut da şu şu belgeleri istemiştim. Mahkeme o belgeleri getirttirmedi. Bunları demeniz lazım. Yeniden yargılamanın sebepleri şu arkadaşlar. Almış olduğunuz cezadan daha az ceza alacaksanız veyahut da beraat etme şansınız varsa bu sizin yeniden yargılanma için önemlidir. Ve bunları sizler sunduğunuz zaman, güzel bir dilekçe yazarak verdiğiniz zaman yüzde doksan yeniden yargılama yolu açarsınız. Ve bu yeniden yargılama yolu yapmak için arkadaşlar avukatlarınıza şunu söyleyin. Gidip mahkemenizden önce görüşsün. Sonradan yeniden yargılamayı yazsın. Yeniden yargılama yazıp gönderdikten belli bir süre sonra tekrardan gidip mahkemeyle görüşsün. Güzelce durumu izah etsin. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra yeniden yargılama olur. Evet, Esma Cansu Instagram'dan yazdım. Cevap gelmedi. Esma, bu dün ve bugün yazmışsan gerçekten yoğundum. Cevap vermemiş olabilirim. Ama daha önceki Instagram'dan yazılanların hepsine cevap verdim. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi dün bugün yo- yoğundum. Yarın yoğun olacağım ama gün içerisinde çok zamanım olacak. Ararsanız Instagram'dan konuşabiliriz. Veyahut da Instagram'dan yazılan tüm hepsine arkadaşlar cevap vereceğim yarın gündüz gün içerisinde. Çünkü yani dışarıda olacağım ama sakin bir zaman olacak. Yine iş yerinde olduğum için oradan detaylı bakabilirim arkadaşlar. Şimdi bir yıl sekiz ay cezan gelmişse bunları topluyorsan ve denetimi kurtarıyorsa denetime devam edersin. Ama topladığın zaman denetimi kurtarmıyorsa açık cezaevinde bir müddet yattıktan sonra denetim kurtardıktan sonra denetime ayrılırsın. Aydın Çolak. Sütge affı vermiş bir bilgim var mı acaba? Ya bununla ilgili bilgim yok. Buna bakarım. Yarın Cuma günü canlı yayın yaparsak bu sütge ile ilgili size bilgi verebilirim. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Benim bu konuyla ilgili şu an için bilgim yok. İlk defa duyuyorum yani. Evet, Bahtişen Gülen teşekkür ederim. Yok, önemli değil. Geldiniz çok şükür. Sağlıklı olun arkadaşlar. Bak ben size şunu söylüyorum. Beni izlemiyor olabilirsiniz. Sonradan izliyor olabilirsiniz. Yani Allah razı olsun. Her zaman desteklerinizi görüyorum. Sağ olun. Hiç siz mutlu olun, sağlıklı olun. Bizi izlemenize bile gerek yok. Rahat olun. Keyfiniz yerinde olsun. Sevdiklerinizle beraber olun. Ama dışarıda çıktığı zaman sevdiklerinizi lütfen içeridekileri unutmayın. Desteklerinizi verin. Gerekli yerlere yazışmalarınızı yapın. En azından sizin sevdiğiniz dışarıdaysa içeridekileri de yani bir faydanız olsun.
Arkadaşlar bu infaz düzenlemesinde uyuşturucu ve cinayette beş yıllık infaz indirimin içinde olacaktır. Olmak zorundadır çünkü. Uzlaşma ile ilgili de bir gelişmeyi daha bekliyoruz. Durum bu arkadaşlar. Evet, genel af istiyoruz dediğin gibi Emine Kaya. Evet, Emine Yılvar demiş ki ne? Mahkeme af istiyoruz. Dediğin gibi arkadaşlar bir adil yargılanma şeklinde artık ne verilecekse şu iki bin yirmi üç yılı bitmeden verilmeli. Şu an bile bazı kişiler Anayasa Mahkemesi'ne sitem ediyor. Bazı yerlere sitem ediyorlar. Arkadaşlar yapmaya gerek yok. Bu duruma getiren siz siyasetçilersiniz zaten. Bunu da düzeltmek de sizin elinizde. En azından şu affı verin. Tertemiz bir sayfa açın. Tertemiz bir yasama ile, yasa ile, bir adalet sistemi ile girelim. Herkes de adil şekilde bundan sonra yargılansın. Bunu yapmanın en güzel yolu bu. <clears throat> Evet, CİMER'e yazmaya devam edin. Durumlarınızı bildirin ve yazmış olduğunuz CİMER'e almış olduğunuz kod numarayı da kontrol edin arkadaşlar. Size nasıl cevap vermişler, ne yapmışlar? Bunlara bakın. Şimdi sigara kağıtlarını yani o pişti kağıtları gibi yapıyorlar. Kağıtlarda oynuyorlar. Bunlar bile yasak cezaevlerinde. Disiplin cezası almıştır. Disiplin affı gelirse ondan da faydalanır arkadaşlar. Neden? Biz mükerrirlerle ilgili hep sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Nihal Hanım? Yani her zaman mükerrirlerle ilgili bunu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Funda Kayer, iyi akşamlar abi, yazdım okumuyorsun. Yine sizi takipteyim demiş. Teşekkür ederim Funda. Bir bakalım ne yazmışsın veyahut da tekrar yazar mısın? Çünkü gözden kaçabiliyor. Ya o kadar yazan var. Onlara cevap verdiğim zaman hepsini tek tek okumaya çalışıyorum. Bir de hızlı hızlı mesajlar geçtiği zaman göremiyorum. Ben o kadar gittim geriye. Funda evet. Yine aynısını yazmışsın. Sanırım üst taraflarda yazdım. Gidelim. Ben bunu da görmemiştim. Mesela ben benimle ilgili olumsuz şeyler yazdığınız zaman bile arkadaşlar okuyorum burada. Sıkıntı yok yani. Ben her zaman şeffafım. Ama neye göre şeffafız? Onu da sizlere söyleyeyim. Yani bazı böyle yazdığınız şeyler olumsuz, kötü şeyler yazdığınız zaman bunlara kızıyoruz. Doğru olmayan şeyler yazdığınız zaman kızıyoruz. Onun dışında abi mesela tişört giymişsin, beğenmemiş, bunu giyme. Veyahut da abi saç tıraşın kötü olmuş, böyle yapma. Sakal tıraşı ol. Veyahut da bu yorumları yapma, şunu yap dediğiniz zaman valla bulamadım. Bir daha yazarsan sana zahmet.
Seni bekleyeceğim yazarsan canlı yayını sonlandıracağım ondan sonra. Yoksa iki dakika sonra otuz dakika oluyor arkadaşlar. Yarım saat video yapacağımı söylemiştim. Bunu yapalım. Daha dışarı çıkacağım. Akşam geldim arkadaşlar. altı gibi mi yedi gibi eve geldim bilmiyorum. Sonra uyumuşum bir saat. Vücut artık kaldırmıyor. Yetişemiyorum arkadaşlar her tarafa. Evet Nuray sürekli yazıyorum diyorsun. Tamam. Başka? Yazın sorularınızı yazın cevap verelim. Bak şimdi Nura, Nuray, Nuran Sağlam gitmiş it yazmış. İşte arkadaşlar kime iyilik yaparsanız, kime güzel konuşursanız karşılığını böyle verir insanoğlu. Sağ olasın. Her zamanki gibi beni yine yanıltmadınız. Teşekkür ediyorum. Evet Nezaket teyze inşallah iyisindir. Biliyorum görüşemiyoruz. Nezaket teyze beni yarın öğleden sonra ararsan seninle bir sohbet edelim, biraz konuşalım. Bana da iyi gelir. Çünkü hep böyle yoğunluk yoğunluk olmuyor. Durum bu. Arkadaşlar Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Ben bunu her zaman söylüyorum. Kimi insanların kalbi artık taşlaşmış. Bakalım. Durum bu. Evet arkadaşlar bir canlı yayınımızın daha burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Her şey önemli benim deyin arkadaşlar. Siz iyi olursanız, siz mutlu olursanız, siz sağlıklı olursanız çevrenizdeki insanlardan mutlu eder. Onlara daha iyi iletişime geçersiniz. Öncelikle kendinizi düşünün. Lütfen her zaman mutlu olmaya çalışın. Herhangi bir sıkıntınız olursa hiç çekinmeden bizi arayın, bize ulaşın. Ne olursa olsun. Sohbet etmek istiyorum deyin, arayın. Veyahut da derdiniz var, arayın. Her zaman yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Tamam. Onun için bizler burada elimizden geldiğince dua almaya çalışıyoruz. Bizim için bu. Ben dünyada her şeyi yaşadım, tattım arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle de gördük. Bizi arkamızdan kuyumuzu kazanları da gördük. Düştüğümüz zaman üstümüze başıp basıp da sevinenleri gördük. Çok şükür bugünlere. Allah bugünlerden aşağı kimseyi düşürmesin. Allah her zaman inşallah daha da iyileri, güzel şeyler yaşatsın arkadaşlar. İyi akşamlar. Yarın inşallah güzel haberlere görüşmek üzere diyorum.